Bayramcığım, ver bakalım karışımı. Şimdi suyla bir karışımı birleştireceğiz. İşte Bayramcığım, gel sen şöyle yat. Bir gün boyunca burada yatacaksın. Yat bakalım. Yataklardan birine üstünü ört.
Bu arada Ben Bayram'ın
Evet.
eşiyim.
Ha, merhaba. Al bakın Bayramcığım. Ah. Ay, kapımızı örtelim. Ah Bayramcığım. Bu senin karnını daha iyi hissettirecek. İşte. Bayramcığım, şimdi bir saat boyunca uyuman gerek. Ben birazdan geleceğim, tamam mı?
Tamam.
İlacı tekrarlayacağız. Evet, bir saat oldu. Bayramcığım, bir saat oldu. Kendini nasıl hissediyorsun?
Ben de uyuyorum.
Bir saat oldu, kendini nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum ben.
Ama ilacı tekrarlamamız gerekiyor.
Ben kendimi flash gibi hissediyorum. Çok iyi valla.
İşte. Al bakalım.
İnşallah çok
Zaten ilk şeyde şey olur da. Hani bir daha şey olursa diye. Evet. Bardağa koyalım.
İyi
Bayramcığım, şimdi sana serum takacağız. Evet Bayramcığım, gel. Kolunun bir tanesini ver bakalım. Şöyle serumumuzu takacağız. Dur Bayramcığım. Evet Bayramcığım. Bu böyle bir iki saat parmağında duracak, tamam mı? Tamam.
Beni çok iyi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça